Arkadaşlar Melisa ile Nisa evden bilgisayarı götürmüş. Oo, neleri arabaya götürdüler diyor. Nasıl arabaya götürüyor bunlar ya? Arabada ne yapacaklar bilgisayarı? Kocaman bilgisayarı arabanın üstüne mi koydular yoksa? Oh, kimse yok. Hani kimse yok burada. Oh, buradalar. Buradalar. Ne yapıyorsunuz siz?
Şey yapmıyoruz.
O bilgisayar burada ne geziyor? Kikirin yanına getirmişler.
Evet, ne oldu?
Bilgis- bilgisayar ne geziyor yerde?
E, biz buna bağlamak istemiştik.
Neye bağlayacaksınız? Bilgisayar bağlanır mı? Yerde baksana.
Bağlanır.
Aa, kirlenmiş zaten bilgisayar. Çöp içinde kalmış.
Hayır. Bir şey olmaz ona bak.
Arkadaşlar bakar mısınız ya? Aa, şunlara bak.
Hayır, çok güçlü. Ben bağlayınca çok güzel sesler çıkaracak o.
Hayır olmaz. Çıkartın onları. Çıkartın. O lambayı da takmışlar.
Evet.
O polis yazısı yapıştırmışlar buraya. Aa, çıkaracağız onları.
Polis yazısı
Bilgisayarı da takmak yok. O kabloyu taktı bilgisayara. Aa, uzatıyor kabloyu.
He.
Uzatıyor kabloyu. Ne yapacaksın kabloyu?
Takacağım.
Getir getir bana ver getir.
Hayır hayır.
Takıp ne yapacaksın?
Polis sirenlerini çalıştıracağız. Telsizle konuşacağız.
O telsizden konuşacağım diyor.
Hayır.
Polis sirenleri çalıştıracağım diyor. Hayır. Çalışmaz zaten, çalışmaz. Polis sireni çalıştırmaz bilgisayar.
Hayır, çalışır.
O çalışır diyor.
Hatta farklı sesler bile çalışır.
Evet.
O farklı sesler bile çıkaracağım diyor.
Farklı sesler bile çalışır.
O kabloyu takmış içeri. Nisa sen bana yardım et de çıkartalım şunu. Bilgisayar ne olmuş? Bilgisayar çizmişsiniz her yerini.
Hayır.
Bilgisayar çizmişler her yerini.
Ben bilgisayardan
Aa, aa. Sökün şu bilgisayarı oradan. Olmaz. Çıkar çıkar. O ne yapıyor? İçeri götürdü. O Nisa nereye gidiyorsun, eve mi? Ben de geliyorum. Hadi git eve.
Hayır, sen burada kal, biz beraber gideceğiz.
O Nisa gitmiyormuş ki. O ne yapıyorsun? Bilgisayar nereye? O bilgisayarla içeri girdi. Arabanın içine girdi. Arkadaşlar bakar mısınız? Bilgisayarla arabanın içine girdi ya. Kabloyu da takmış.
Evet.
Polis sireni çalıştıracağım diyor. Polis telsizini çalıştıracağım diyor.
Evet.
Bilgisayarla olmaz o iş.
Olur.
Polis lambasını bile çalıştırmaz.
Hayır, ne polis lambası bu?
Ya araba zor çalıştırıyor polis lambasını. Arkadaşlar çalıştırır mı hiç? Araba zor çalıştırıyor polis lambasını. Bilgisayardan nasıl bağlayacaksın? Ben onu anlamadım. Nisa hadi in gidelim.
Baba bak şimdi burada bilgisayar işareti var.
O. Evet.
Ben buna basınca şey yazıyor.
O bilgisayar işaretine basınca ay çalışmadı. Baksana çalışmıyor Nisa.
İki, üç.
Çalıştıramadım. Bak gördün mü? Bilgisayar çalıştırmıyor.
Hayır çalışacak bak.
Evet çalıştırmıyor. Bak çalıştırmıyor Nisa, gördün mü?
Çalışacak.
O çalıştırmıyor. O.
Bak çalıştı.
O nereden bildi çalıştırdı? Aa, çalıştırdı. Sen niye saklıyorsun bilgisayarın şifresini?
Şifresini senden saklıyorum, bir daha açama diye.
Aa, şifresini saklıyor. Aa, abi böyle yanıyor. Başka türlü yanmıyor zaten Nisa.
Hayır, ses çıkaracağım şimdi, dur.
Aa, ses çıkartacağım diyor. Nasıl çıkartacaksın ya? Oradan çıkarmaz ki.
Baba bak şimdi renk, renkleri değişti.
Aa, değişti. Aa, değişti Nisa. Oradan değişiyor. E Melisa seninki ses çıkarmadı.
E çıkaracak şimdi, dur ayarlayayım.
Aa.
Ayarladım. Şimdi şunu bir çevirince.
Aa, kız kız sesini kıs. Sesini kısar mısın şunun?
Niye?
Sesini kıs ya, sesini kıs. Çok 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 yüksek sesi var. Melisa sesini kıs.
Hayır, hayır, aç, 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 aç.
Ver o bilgisayarı da bana. Bilgisayarı da alıyorum elinizden.
Hayır.
Yeter artık, bilgisayarla da oynamak yok.
Şifresi var, açamam.
Bilgisayar burada olmaz. Arabanın içinde olmaz. Bilgisayar bir kere bozulur. Arabanın içinde olur mu?
O ne bozulması?
Olmaz ki. Evet, voltajı farklı onların.
Başka ses açacağım şimdi.
Başka ses açacağım diyor ya. Açma diyorum, kıs diyorum, daha başka ses açacağım diyor.
Yeter tamam tamam bu kalsın tamam elleme. Elleme elleme.
Biraz daha açıyor.
O biraz daha açıyor kız sesini kız. Sesini kısar mısın?
Açacağım açayım.
Nisa hadi bari sen söz dinle.
Açtım.
Yürüyün eve gidiyoruz. Yürüyün eve gidiyoruz kızacağım yoksa.
Baba sen... Baba sen git eve, biz geliriz.
Ne zaman geleceksiniz?
Akşam geliriz.
Hayır akşam olmaz. on dakika içinde evde olacaksınız.
Akşama geliriz. Evet.
Hayır on dakika içinde evde olacaksınız tamam mı?
Hayır.
on dakika içinde evde olacaksınız diyorum kızarım yoksa.
Tamam. Of.
Tamam hadi görüşürüz.
Neyse kapat kapat biz görürüz.
Tamam on dakika evde olun tamam mı? Hadi görüşürüz bay bay.